Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Doğuş. Başlıktan da görmüş olacağınız üzere Babam Bir VTuber mangası çıktı. Yolgezer yayınlarına yeni bir yayın evi. Bakalım manganın kalitesi nasıl? Bir inceleyelim birlikte. Videonun devamına geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Şimdi devam edebiliriz. Şimdi size bu yayın eviyle ilgili ufak birkaç şey söylemek istiyorum öncelikle. Komik Şeyler adı altında kargoyu göndermişler. Burada aralarında bir bağ varmış. Onu öğrenmiş olduk. Faturasında Yolgezer zaten ama bu komik şeylerle bir anlaşma kodunu mu kullanmışlar veya bir başka bir türlü ilişkilerim var bilmiyorum. Belki alt firması bile olabilir. Tam bir netlik yok bu konuyla alakalı. Ama göreceğiz nasıl bir şey karşılıyor bizi. PTT ile gönderim yapmışlar. Niye PTT ile gönderdikleri de belli oluyor açıkçası. Komik şeylerin anlaşma kodunu kullandıkları için vesaire. Faturasında ekstra bir şey yazmıyor. Yolgezer'in kendi bilgileri var. Kargo dün yola çıktı. Bugün teslim edildi. Yani PTT böyle yapmaz ama beklenmedik hareket bunlar. Bakalım nasıl gelmiş. Bu arada biri inşallah hasarsız gelir falan filan diye bir şey yazmış. Bunlar da Instagram'ında işte PTT'ye güveniyoruz ayağı yapmış da paketlemesini daha açmadım, bakmadım. İnşallah güzeldir ve kitap hasarsız ve hasarsız kitaplar seçilerek gönderilmiştir. Muhteşem paketleme. İçinden <laughs> baloncuklu naylon yok. Direkt 1-0 gerideler şu an bende. En sevmediğim paketleme stili. Kargo poşeti içine kargo poşeti. Kitabın hasarsız gelme ihtimali çok düşük oluyor. Çünkü PTT görevlileri taktuk attıkları için kitaplarda problem çıkabiliyor. Poşetten ekstra bir şey çıkmadı. Ayraç vesaire. Yeni yayın evlerinin aslında ayraç koyması mantıklı olabilir. Şimdi kitabımız bu şekilde çıktı. Hemen bir kondisyon değerlendirmesi. Sonrasında baskı kalitesine gideriz. Şöyle dediğim hatalar bunlar paketlemesinden kaynaklı. Net oluyor. Umarım kamera netliyordur. Şöyle şurada şömizin alt tarafında kırık var güzel miktarda. Keza üst tarafında da var aynısı. Baskı kalitesi olarak Zom 100'e çok benziyor. Daha materyal olarak biraz daha iyi materyal kullanmışlar Zom 100'e göre. Burada iki farklı yayın evinden bahsediyoruz. Aynı yayın evleri değil tabii ki. Onun dışında şömizi gayet güzel. Şu hasarları da olmasa gayet tatlı olurmuş.
Normal kitabın kendisinin alt tarafında da hasar var aynı şekilde. Bunlar paketlemenin özensizliğinden kaynaklı. Başka hiçbir açıklaması yok. Bunu baloncuk naylon sarmasından maliyet ama sizden insanların alışveriş yapması için de bunları sağlamanız gerekiyor. İç kapağını göstereyim ekstradan. 3 ciltlik bir seri diye hatırlıyorum. Hemen tekrardan bakayım. Aynen 3 ciltlik gözüküyor. Bu arada Türkçe'ye biraz değişik bir çevirim olmuş. Normalde İngilizcesi My Dad's the Queen of the All VTubers diyor. Yani babam tüm VTuber'ların kraliçesi mi diye bir şey var. Çünkü sonra soru işareti koymuş. Normalde onun olduğunu direkt söylüyor ama soru işaretinden kaynaklı mı takısını ekledim. Neyse yani çok mühim bir şey değil çeviride tabii ama sayfa kalitesine bakalım. Ondan önce tabii ki mürekkep testine sokalım. Artık hepsini yapmamız gerekiyor bu. Artık bir şey oldu bu. Kural oldu. Tüm yayın evleri mürekkep döküyor bildiğiniz gibi. Bu yeni bir kural. Bilmeyeniniz varsa öğrensin bunu. Öyle bir şey yok yani. Güzel o açıdan. Sayfa kalitesi de güzel. Ne çok ince ne çok kalın. İlk sayfasını da göstereyim. Çizimler de bu şekilde. Evet, çıtır çerez bir şey yüksek ihtimalle. Öyle çok bir beklentim yok. Hadi okuyayım. İlk ciltle ilgili yorumumu da ekleyeyim. Saat daha erken, çok geç değil. Bir iki saate okurum herhalde. Sizin için bir 30 saniye falan sürmeyecek bile bu ama bakayım nasılmış, yorumumu da eklerim. En azından ilk cilt için beğenip beğenmediğime dair. Görüşmek üzere. Evet, az önce bitirdim. Önce size kısaca bir hikayesinden bahsedeyim. Olayı ne bunun, ne anlatıyor şeklinde. İsminden de anlayacağınız üzere elemanın, yani bizim ana karakterimizin liseli bir oğlan, babası VTuber. Bu çocuk VTuber hastası. Adı Yai Kizuke diye. Yanlışlıkla babası olduğunu öğreniyor. Odasına gidiyor, kapısını çalmadan açıyor, görüyor ve hikayemiz bu şekilde akıp gidiyor. Hemen bir iki sayfa sonrasında da annesinin de bir VTuber <laughs> olmaya çalıştığını görüyor ve hikayemiz buradan alıp başın gidiyor. Beğenip beğenmediğim konusuna gelirsek durum komedisi içeriyor çok miktarda. Yani beni güldüren sahneler oldu açıkçası ama yakın vadede tekrar açıp okuyacağım bir içerik değil.
Ya böyle kendi tekrar tekrar okutacak bir şey gibi gelmedi henüz. Yani atıyorum ikinci cilt bir sene sonra çıktı diyelim, 8 ay 9 ay. İlkini okumayı hissetmem çünkü sürekli yok gibi diyebilirim. Hikaye bağlantısı çok kuvvetli değil. Tamam, bir hikaye akışı var ama öyle bizi içine çok sürükleyecek bir şey olmuyor. Çizim tarzı da evet, günümüz tekniklerine yakın, böyle rahatsız etmiyor. Çeviri kısmına geleyim bu arada. Herhangi bir sıkıntı görmedim. Asıl kaynağı bilmiyorum ama düzgün bir Türkçe var burada. Yani okunması çok rahat. İmla kuralları, noktalaması vesaire gayet güzel yapılmış. O konuda sıkıntı yaşamazsınız. Diyeceklerim bu kadar yani manga ile alakalı. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. İyi günler dilerim.